Azize ortadaki. Gözler sana çok benziyor hanımım.
Ben o eve ya Azize ile gireceğim ya da anamın cenazesine.
Bu saflıkla seni bu şehirde çok üzerler.
Azize'nin nerede olduğunu buldun mu?
Bu Cevdet var ya, Azize'ye bizi o götürecek.
Sen bu Azize'yi bulamayacaksın. Belki de Azize çoktan kötü yola düştü. Sus! Bırak, bırak! Ne yaptığını sanıyorsun lan sen?
Sen kimsin lan? Bulacağım Azize'yi! Bulacağım kızımı!
Dedim size, güvenmeyeceksiniz. Bizim bizden başka kimsemiz yok.
Ben de eski bir ahbabımı arıyorum. Nerede bulurum bu Cevdet'i?
Sen ne yapacaksın bu Cevdet'i? Ha?
Sen tanıyor musun Cevdet'i?
Tanıyorum abi, onu diyecektim zaten. Şu arka sokakta dükkanı vardır.
Yusuf senin başına yanıkmış. Git Yusuf'a çatsana. Amcasının yanındadır şimdi o.
Sahipsizler yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.